Merhaba arkadaşlar. Bugün iki saate gideceğiz de video uzun.
Evet arkadaşlar ben geldim. Kim var?
Böyle çok komik olmuş.
Merhaba. Diğer video izledim. İlk saati var ciddi lan. Oraya gidecek misin ciddi lan?
Evet.
Aa, çok tatlım.
Kaçırdı basık.
Çok merak ettim ya.
Sen ilk önce bir beynine bak tabii.
<laughs>
Öyle merak et he.
Ya.
Beynine bir şey olmuş senin.
Ne olmuş?
Kafayı yemiş.
<laughs> Arkadaşlar sesi, yeni sesimi beğendiniz mi?
Yo. <laughs>
<laughs>
Hop bir de teker ekran kazık istemezsin Zeynep. Duralım. Canlı modda gideceğim bu arada oraya. Canlı mod gelişince gideceğim arkadaşlar. Canlı modda maceraya gelişince gideceğim. Hop şimdi.
Sen macerayı mı aldın?
Yok. Macera mı aldık? Bakayım bir. Normal mi? Varsayılan. Çok kolaydayız. Macerayı alayım mı? Zor, hmm, normal, kolay.
Normal, kolay.
Yok.
Macera şurada mı vardı?
Macera. Bakayım bu game mod mu? Yok, bu canlı mod. Bu canlı modmuş. Neyse, macerayı sonra yaparız. Hop şimdi biz game mod alalım.
Evet.
Bakın diyelim.
Yaratıcı yani. Yarat, yaratıyorsun ondan sonra siliyorsun. <laughs>
Yatakta uyuyamaz mıyım?
Dışarıda ya, canavar var ya. Ya da atın.
Ben ağlıyorum. Alo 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 pi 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 pa alo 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 pi pi po po. Alo alo alo.
Nasıl kapını kırıyorsun ya?
Ya o ses gelince ödüm koptu. La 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 la.
<laughs> Gıcık oldum.
Kıcık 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 kıcık.
Böyle böyle şeyler olacağını hiç bilmiyordum.
Ben de. Aa! İki, iki saatini gene bakalım.
Ha, dur, sen şu an şuradasın. O zaman şu tarafa doğru
Deniz yok o taraflarda. Deli misin?
gideceksin.
Bak atım burada. Merhaba atım. Atım. Evet evet evet. Evet o o o evet evet.
Ya. Hadi hadi gitsene.
Dur dur yağmurun bitmesini bekliyorum.
Ama sıkıcı. Hadi ya. Lütfen.
Tamam. Ama ilk önce kendimize yatak alalım. Şu buraya. Şöyle bunun yanına yatak alalım. Mor yatak almak istiyorum. Çünkü
Ama oradaki efekt.
evet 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 yatak almak istiyorum.
Canı atak etmeyeceksin ki.
Evet. Neyse.
Tamam bak şimdi şu an.
Şöyle gideceğiz. Biz buradayız. Şöyle gideceğiz. Acaba sesini kısmamız lazım. Gidiyoruz.
Git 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 git. Yine denize kaç. Ben sesini kısıyorum. Hop tamam arkadaşlar. Şimdi beni duyuyorsunuz değil mi? Git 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 git. Bir da yok. Git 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 git. Öyle böyle karşılaşır mıyız? Aha geliyoruz arkadaşlar X.
Hele bulandan en korktuğum şey.
Hii, arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Ya videodayız. Kayıttayız baba. Video kazası arkadaşlar. Video kazası. Ne bir ada bulduk. Tam X işaretinin tam ortasına gelmemiz lazım. Şu an tam yanındayız X işaretinin arkadaşlar da arkadaşlar kardeşine özür dilerim. Şöyle gidiyoruz. Hadi bakayım. Hop şöyle, şöyle gidiyoruz.
Tamam, buraya kalacaksın.
Buraya kazacak mıyım?
De. Hayır, kasma kasma sen. Bulun iki saatini.
Bekleyin. Evet arkadaşlar. Bakayım. X işareti buraya gösteriyor. Harita okumayı bilen var mı? Şöyle gideyim. Aa, evet devam ettim. Şuna gıcık oldum he. Hani şu kova. Arkadaşlar acaba bizi ne bekliyor? Korsan mı acaba aramızda? Şuradaki şeylerini almalıyız. Neyse. Sandık çıkacak mı acaba? Ay şundan koyacağım yahu. Şu mavi taş şu tarafa koyayım. Yok hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar. Zemine. Ih. Oh. Hmm. İlk işareti bu tarafa gösteriyor. Hı. Arkadaşlar yağmurlu bir gecedeydik. Bunun hikayesini söyleyeceğim ekibe. Yağmurlu bir gecedeydik. Ve ilk işaretine doğru gidiyorduk. Sonra kazıyordum, kazıyordum, kazıyordum. Ama hiçbir şey çıkmıyordu. Ama sonra uyudum ve sabah oldu. Burada da çok değişik şeyler oluyordu. Bir adaya geldik arkadaşlar. Bu arada. Arkadaşlar ilk işareti de hakkında bir şey bilirsiniz. Bana söyleyin. Evet bu kaz diyor. Ha, et yiyormuşum. Ay bip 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 Demir buldum. Şimdi demir buluyorum yani. Ben o demiri al almış gibi yapalım arkadaşlar. Şuradaki kristallerden demiri seçelim. Yapısını alayalım. Hop, yapısını daha bir tane kalana kadar yok edelim bunu. Hop. Arkadan ses geldiyse. He tamam. Bir tane kalır, haksızlık o. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar neye geldik biz? Ana. Neye geldik ya biz? Oh! Arkadaşlar neye geldik le biz? Neye geldik? Korkacak mıyım ben buradan ya? Ne? Bir şey mi gördüm ben? Arkadaşlar ben korku. Şuradaki demirleri almayacağım. Sadece buraya X işaretini görmeye geldik. Altın! Ya arkadaşlar haksızlık olmasın diye bir tane altın alıyorum. Altın alıyorum. Haksızlık olmasın. Haksızlık olmasın arkadaşlar. Hop. Hepsini göndermişim ya. Hayır. Hop. Altı tane mi kaldı? Hop. Bunun yapısını arayalım. Heh tamam, bir tane kaldı. Bunu envantere. Envanterim yalnız çok. Lapise buldum ama almayacağım ya artık üşendim. Üşengeç değil. Daha bulduk arkadaşlar. Hazine bu muydu? Vay, hazine buysa ben şok. Ben şok. Şu an. Evet, iki işaretin Aa, iki işaretini ayırmışız. Şurası köy merak etme arkadaşlar. Köyü kaybetmedim. İş, ah, şurada altın vardı doğru. Hı hı. Tamam neyse. Biz yolumuza devam edelim. Burada kömür var. İki işaretin hediyesi bu arkadaşlar. Bir maden. Tek yaratık yok içinde. Vay, o zaman iki işareti öptüm seni. İki işareti öptüm diyorum ama. Maden geleceğimiz bir... Aa. Dengene bitti. Şunu yok edeceğim. Şu tohuma gıcık oldum. Hı, tamam. Bir sürü altın var arkadaşlar. O zaman ben bir ve üç eklersek eder. dört. O zaman dört tane altın alalım.
Haksızlık maksızlık yapmıyoruz arkadaşlar. Hop. Tamam, dört tane altın aldık. Yahu bu hediye ise neden canlı moda geçmiyorsun diye so- söylüyorsunuz, soruyorsunuz. E, sunuz. Neden canlı moda geçmiyor? Bir şey çıkabilir mi önümüze diyor, diyorum. Bir şey çıkabilir. Ama buradaki su çok canlı. Üç tarafa gidelim. Burada ezan okunuyor. Tamam, biz şimdi köyümüze gidelim. Vay. İlk işaretin hazinesi güzel bir maden. Arkadaşlar ilk, ilk işaretin hediyesi, hediyesi o zaman güzel madense oo, o zaman iyi. Köyümüze doğru gidiyoruz şimdi. Hı. Tekneye mi gelseydik ya? Eh, şurası köyümüz. Bakın arkadaşlar, bu video güzel oldu ama. Ama şarjım az arkadaşlar. Bu videoyu Deven, Zumba, Deven, ya ekip ya ekip izliyorsanız like atın. Çünkü Yunus gördüm az önce atladı Yunus. Hep bunu görmek istemişti ekipten kız olan. Biz buraya soyduk ya. Bu gemi çok güzel ama. Keşke yüzseydi. Biz buraya soyduk diye kitap ekleseydim. <laughs> Neyse. Evime gidip canlı modda bu şeyleri koyacağım. Hep pişireceğim. Evet arkadaşlar. Videomdan bu kadar olur, olsun. Olsun. Sesini duyuyorsanız. Duyuyorsunuz değil mi? Bunu hiç duydurmadım. Yalan oldu o zaman. Video kazasına durdurdum. Arkadan ses geldiği için özür dilerim. İşaretin hediyesinin bu olduğunu bilmiyordum. Neyse. Arkadaşlar bay bay. İyi kayın. İyi kayın. Like atmayı unutmayın. Ve ilk işareti görünce videoyu, videoyu izleyin. Bay bay.